İşte Miracı Şerif'te ne söyledi sana ya Resulallah diye sorduklarında şöyle söyledi Rabbimiz diye cevap vermiş Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbimiz dedi ki, hu, bunlar da çok e, insanın kalbini sızlatan kelimeler Rabbimiz katından yani. Ben kullarıma söyle diyor. Beş nokta. İyi dikkat edin. Kullarıma söyle. Ben onlardan yarının ibadetini bugün istiyor muyum? Yarının namazlarını da bugünden kıl. Bir ay sonranın ibadetini bugünden yap diyor muyum? Yok. Onlar niye yarının rızkını benden bugün istiyorlar? Yarın bir gelsin bakalım. Yarın bir olsun bakalım. Bu tulul emel nedir? Yarının ötekisi ayın derdine düşmek nedir? Yarının ötekisi günün derdine düşüp de bugünlerini heba etmek nedir? Bir, bunu söyledi diyor. İkincisi nedir? Ben onlara rızkını tayin etmişim. Onun rızkını başkasına vermem. Herkesin rızkı kendine gelir. Onlar neden ibadeti başkasına yaparlar? Şirk koşanlara da gidiyor bu tabi. Riya ile ibadet yapanlara da gidiyor bu tabi. Niye sırf benim rızam için değil de başkalarının rızasını gözetmek için ibadet yaparlar? Neden? Bir de burada bir de ders var. Nedir o? İnsanımız böyle hani benim rızkımı yedin, benim şöyle bir saçma tabirler kullanıyor. Kimse kimsenin rızkını yiyemez. Benim hakkıma girdin desen, biri sana zulmettiyse eğer, senin rızkını kimse yiyemez yani. Yanlış tabir bunlar. Evet, rızkı veren benim. Ben onların rızkını başkasına vermem. E niye onlar başkasına ibadet ederler? Dedi. Üçüncü olarak dedi ki, rızıklarını benden ister, benden alırlar. Niye gidip başkalarına şükrederler diyor Allah Subhanahu ve Teala. Gidip millete teşekkür etmeyi adet bilirler kendilerine. Millete güzel görünmeyi, şirin şeker görünmeyi adet bilirler kendilerine de. Bütün nimetleri eline gönderen, husule getiren Rablerine şükretmeyi niye unuturlar? Neden? Diye söylüyor Rabbimiz. Dördüncü olarak ben onlara izzet veririm. Dünyada şan, şeref bulacaksan o Allah katından gelecek, başka bir yerden değil. Onlar izzeti, şerefi neden malda, mülkte, dünyalık makamlarda ararlar? Dünyanın makamlarının vereceği izzet insana ne katar? Nereye kadar katar? Beşinci olarak da dedi ki, cehennemi ben kafirler için yarattım. Neden onlar bu kadar cehenneme girmek için yarışırlar? Kullarıma böyle söyledi Allah Subhanahu ve Teala Miraç gecesinde Resul-i Ekrem'e söyledi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Çok ibretlik, çok.